Merhaba arkadaşlar. 9. sınıf mutlak değer konumuz önemli bir konu. Denklemlerin içinde olan bir konu. Karekök Yayınları konu tarama testi. Gayet güzel sorularımız ve konuyu anlatan sorularımız bunlar. Evet, birinci soruyla başlıyoruz. X gerçek bir sayı ve x'in mutlak değeri birden küçük eşit olmak üzere y tam sayılarının toplamı kaçtır? Şunu da sağlayacak. Önce mutlak değer nasıl yazılır onu öğrenelim. Mutlak değerli eşitsizliklerle başlamışız sorumuza. Tabii birazcık sorular karışık olduğu için farklı olabiliyor. Şöyle yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir aynen yazıyoruz. Küçük eşittir 1 yazıyoruz. Bir de sol tarafına tersini yazıyoruz. Yani yön değiştiriyor aslında. Yani eksi 1 sol tarafa geçti. Küçüktür büyüktür şeklinde oldu. Şimdi x'in değeri bu şekilde. Daha önce biz eşitsizliklerden bunu biliyoruz. Y tam sayıların değeri nedir diye soruyor. Bakın karşıya atalım biz bunu. Eksi 3x, 3x'i karşıya atalım. Eksi 3x diye. Şimdi biz bunun eksilisini alalım. Yani eksi 3 ile çarpalım. Eksi 3 ile çarparsak değişmeyecek sonuçlar. Yani biri diğerinin yerine geçecek. Yani eksi 3 küçük eşittir. Eksi 3x. O da küçük eşittir. Artı 3 olacak. 1 eklersek 1 eklediğimizde de eksi 2 küçük eşittir. Eksi 3x artı 1. O da küçük eşittir. 4 olacak. Şimdi bu 2y idi. 2'ye bölelim hepsini. 2'ye bölersek eksi 1 küçük eşittir y. O da küçük eşittir 2 olacak. Y tam sayıların toplamı eksi 1, 0, 1, 2 olur. Eksi 1 artı 1 götürdü. Cevabımız 2 olur. Beşinci sorumuz a sıfırdan küçük olmak üzere nedir diye soruyor. Mutlak değerde mutlak değer içi eksi mi artı mı? O önemli. A eksi 2. Arkadaşlar a sıfırdan küçükse 2'den de küçüktür. Dolayısıyla küçük sayıdan büyük sayı çıkarıyorsak sonuç eksidir. Sonuç eksi ise eksiyle çarparak çıkartırız. Yani eksi a artı 2 öbür tarafta eksi a olur. Artı 5 <clears throat> pardon eksi a eksi a daha x, eksi 2a artı 2 5 daha 7 eksi 2a artı 7 Edirne doğru cevap. 2 ve 6. sorularımız. X ve Y gerçek sayıları için x artı 4 dışarıya aynen çıkıyorsa, işaret değiştirmiyorsa o zaman x artı 4 büyük eşittir 0. Bunu biliyoruz. Buradan da x büyük eşittir eksi 4. Bundan eminiz. Çünkü eğer burası eksi olsaydı, yani küçük olsaydı eksiyle çarpılırdı. Y eksi 3 ise 3 eksi y diye çıkmış. O zaman biz şunu biliyoruz. 3 eksi y'nin dışarıdakinin sıfırdan büyük olduğunu biliyoruz. İçerideki sıfırdan küçükmüş. Böyle de çözebiliriz biz. Eksi y'yi karşıya atarsak y Küçük eşittir. Ters çevirerek yazıyorum. Y küçük eşittir 3. Bakın eksi y'yi karşıya attık. 3 büyük olan. X eksi y'nin farkını alabileceği en küçük değer kaçtır? Bize eksi y lazımmış. O zaman şunu eksiyle çarpalım. Gerçek sayılar dediği için x büyük eşittir eksi 4. Eksi y eksi y yön değiştirir. Küçük eşittir eksi 3. Taraf tarafa toplarsak x eksi y, şimdi ben yön değiştirir dedim. Aynı yönü yazdım. Arkadaşlar şöyle olacak. Pardon. X eksi y büyük eşittir eksi 7'den. En küçük değer eksi 7'den büyük ve eşit olduğu için eksi 7'yi alacak. Doğru cevabımız eksi 7. Altıncı soru en basit sorulardan birisi. 2'den 5 çıkarırsak eksi 3. Eksi 3'ün mutlak değeri. Yarımdan 1 çıkarırsak eksi yarım kalır. Eksi 3'ün mutlak değeri artı 3'tür. Diğerinin mutlak değeri artı 1 bölü 2'dir. Payda eşitler gibi yapıyorsunuz. Tam sayılı kesirlerle yaptığımız gibi 3 kere 2 6 1 daha 7. Cevabımız 7 bölü 2. Üçüncü ve 7. sorularımız. Sağlamayan şu kelimenin altını çizmiş arkadaşlar. Bakın neden çizmiş? Sağlamayan çok kolay. Büyük eşittir değil. Büyük eşittirin tersi nedir? Küçüktür. Büyük veya eşit değilse küçük olmak zorunda. Bunun çözümü de basittir. Eksi 2 küçüktür x artı 1. O da küçüktür 2. Artı 1'i eksi 1 olarak sağa sola postalayalım. Eksi 3 küçüktür x. O da küçüktür 1. Kaç farklı x tam sayısı vardır? Eksi 3'ten sonra eksi 3 ile 1 arasında bakın eksi 2 vardır, eksi 1 vardır, 0 vardır, 1 yoktur. 3 tane tam sayı vardır. Bursa doğru cevap. Denkleminin kökler toplamı kaçtır? Arkadaşlar bölü 3'ü direkt çıkartabilirsiniz çarpı 3 diye. Zaten pozitif sayı. Mutlak değer içinde olsa da olur, olmasa da olur. Ama 2x eksi 1'in değeri ya 3'tür. Bakın mutlak değerle ilgili en önemli kural. Ya da 2x eksi 1 eşittir eksi 3'tür. Eksi 1'i karşıya postalayalım. 2x eşittir 4. X eşittir 2. Eksi 1'i karşıya atalım. 2x eşittir eksi 1 eksi 3 daha, pardon artı 1 eksi 3 daha eksi 2. 2'ye bölersek x eşittir eksi 1 olacaktır. Kökler toplamı 2 ile eksi 1'i toplarsak 1 olarak rahatlıkla buluruz. 4 ve 8. sorularımız. A 1 bölü 3 olmasın diyor. Neden? Payda 0 olmasın diye uğraşıyor çünkü amacımız bu. İfadesinin değeri kaçtır? Arkadaşlar bakın dikkat edin. 2'nin katı ikisi de 2 parantezini alırsak o 2'yi mutlak değer dışına da çıkartabiliriz. 1 eksi 3a olur. Burası da 3a eksi 1. 3a eksi 1 ile 1 eksi 3a birbirine çok benziyor. Sadece ters döndürülmüş hali. Evet bunlar sadeleşir. Sonuç 1 olmaz. Eksi 1 olur. Yani 2 çarpı mutlak değer içinde eksi 1. Eksi 1'in mutlak değeri artı 1'dir. Doğru cevabımız Denizli.
Mutlak değer içerisinde 8. sorumuza geçtik. Bu eksinin hiçbir önemi yok. Silin gitsin. Yani burası artı 2 bölü x artı 1 diye yazabilirsiniz. Şimdi buradan şunu yapabiliriz. Bakın mutlak değerde de olsa fark etmeyecektir. Yani pardon arkadaşlar, kısa bir mola aldım. Ne kadar kısa, ne kadar uzun olduğunu tabii siz bilmiyorsunuz. Şimdi bakın şurada kalmıştık. Bu eksinin önemi yok demiştik. Şimdi bakın bu 2'yi dışarıya da çıkartabiliriz. Orada da rahatız. 2 bölü x artı 1'in mutlak değeri. Ama x artı 1'i bilmediğimiz için çıkartamıyoruz. Büyüktür 1 bölü 5. Şimdi kesirlerle ilgili şunu biliyoruz biz. Baş aşağı çevirirsek eşitsizlik yön değiştirir. Yani x artı 1'in mutlak değeri bölü 2 küçüktür 5 bölü 1'den. Bu 2'yi karşıya postalayabiliriz. X artı 1 küçüktür 10'dan. Bakın az önce yaptığımıza döndü. Bu çok kolaylaştı. O zaman eksi 10 küçüktür x artı 1. O da küçüktür artı 10. Artı 1 her iki taraftan eksi 1 olarak çıkartılırsa eksi 11 küçüktür x, o da küçüktür 9 olacaktır. Kaç farklı x tam sayısı vardır diye soruyor. Arkadaşlar eksi 11'den itibaren başlayalım. Eksi 10, eksi 9, eksi 8, eksi 1'e kadar gidelim. 0, 1, 2, 8'e kadar gidelim. 8 tane burada, 9 tane, 10 tane burada, 18, 19 tane diyor bazılarımız cevaba. Ama yanlış. Neden yanlış? Dikkat etmemiz gereken bir şey var. Arkadaşlar payda varsa bir yerde, bilinmeyen bir payda varsa ki şu dördüncü soruda olduğu gibi nasıl ki A1 bölü 3 olmayacak diyordu. X de eksi 1 olmayacak bizim dememiz lazım. Yani eksi 1 olmayacak. Doğru cevabımız D şıkkı 18 olması gerekir. Dokuzuncu sorumuz denklemin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar x ya sıfırdan küçüktür ya sıfırdan büyüktür. Seçeneklere bakıyoruz. X her zaman sıfırdan büyük. Seçenekler bize cevabı verdi. O zaman mutlak değeri atın gitsin. Yani 4x eşittir 8. X eşittir 2 olacaktır. X'in 2 olması dışında bunu sağlayacak hiçbir cevap yoktur arkadaşlar. 4 yazarsanız 4, 12 daha 16 eder. Kesinlikle mümkün değil. Sadece 2. Bitti. Eğer seçeneklerde negatif bir şeyler de olsaydı şöyle diyecektik. X'i bazen şöyle yapacaktık.
3x eksi x eşittir 8 diyecektik. 3x'ten x çıkarsa 2x eşittir 8. X eşittir 4. Ama x'i 4 bulduk ama mutlak değer x'i eksi x olarak çıkarttık. Bu da şu demek. X negatif olacak demek. 4 negatif bir sayı değil. O yüzden sadece A şıkkı. 13. soru, denklemi sağlayan kaç farklı x tam sayısı değeri vardır? X eksi 3'ün mutlak değeri artı x artı 2'nin mutlak değeri eşittir 5. Şimdi arkadaşlar bunun için birkaç yolumuz var. Biraz zahmetli bir soru ama çözeceğiz tabii ki. Bunu 0 yapan değer eksi 2, bunu 0 yapan değer 3. Bunlara bir not alalım. 3'e 3'e eksi 2. Şimdi eksi 2'ye 3 hemen bir işaret tablosu yapıyoruz. Eksi 2'den önce, eksi 2'den öncesi, eksi 2'den sonrası ve 3'ten sonrası şeklinde. Şimdi şunları anlamlandırmaya çalışalım. Eksi 2'den önce x de eksi olacak. Yani dışarıya eksi x artı 3 ve eksi x eksi 2 eşittir 5 diye çıkacak. 2'den önce, eksi 2'den önce. Şimdi bunlara düzenlersek eksi x eksi x daha eksi 2x. 3'ten 2 çıktı artı 1 eşittir 5. Karşıya atarsak eksi 2x eşittir 4. X eşittir eksi 2. Şimdi eksi 2'den öncesi dedik. Olur ama eksi 2 de dahildir bu gruba. Bunu kabul ederiz. Evet, eksi 2'yi bulduk. X eşittir eksi 2. Eksi 2'den sonra eksi 2'yi geçince bu artı olur. Bu eksi olmaya devam eder. Eksi x artı 3 eksi x eksi 2 eşittir 5. Şimdi şu pardon, burası artı olacak. Niye eksi yaptım ben? Bunlar artı olacak. X'ler gitti. 3 2 daha 5. 5 eşittir 5. Bu şu demek. Eksi 2'den sonra hepsi doğru. Kime kadar? 3'e kadar. Eksi 2'den sonra eksi 1, 0, 1, 2 ve 3 de doğru. 3 de yazarsanız 5'i veriyor zaten. 3'ten sonrası ise x de artı olacak. Yani x eksi 3 artı x artı 2 eşittir 5. Yanlış bir tuşa basıyorum. Oluyor bazen. Arkadaşlar 2x eksi 1 eşittir 5. X eşittir buradan 6 bölü 2'den 3 çıkıyor. Farklı bir değer de çıkmıyor zaten. Kaç tam sayı değeri vardır? 3, 6 tane tam sayı değeri var. 10. ve 14. sorularımız geliyor. Toplamının en küçük değeri kaçtır? Arkadaşlar bu tip sorularda yapmamız gereken en basit kurallardan bir tanesi bunu 0 yapan bir değeri denemek. 1 yazarsak 0 oluyor, 1 yazarsak 4 oluyor. Cevabın 4 olması çok yüksek ihtimaldir. Bir de 5 yazalım. 5 yazdığımızda bu 4, bu 0 oluyor. Yani şöyle deneyelim. 5 eksi 1'in mutlak değeri artı 5 eksi 5'in mutlak değeri. Evet, bu değer de en küçük değerini alacaktır.
Cevabımız 4'tür. 14. soru denklemin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Şu çok önemli bir özdeşliktir. 8. sınıftan biliyorsunuz. 16 4'ün karesi, 4'ün karesi eksi x'in karesi, 4 eksi x çarpı 4 artı x diye yazılır. Karşı tarafta da x artı 4 var. Bunlar birbirine aynısı sadeleştirilir, 1 kalır. Şu mutlak değer içerisindeki eksiyle oynayabiliriz. Daha doğrusu hepsini eksiyle çarpabiliriz. 4 eksi x yerine x eksi 4'ün mutlak değeri eşittir 1 yazarsak olur. Bunun çözümü de 2 taneydi biliyorsunuz. X eksi 4 eşittir artı eksi 1. Eksi 4 artı 4 diye karşıya geçer. 4 artı 1 5 olur. 4 eksi 1 3 olur. 5'te 3. 5'te 3. B şıkkı mı cevap? Arkadaşlar burada sadeleştirdiğimiz değer 0 olabilir. Yani bu tarafta eksi 4. Burada da eksi 4 gelirse 0 olacaktır. Her iki tarafta eşitliği sağlayacaktır. O yüzden eksi 4 de çözüme dahil Edirne doğru cevabımız. 11 ve 15 eşitsizliğinin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. X eksi 2'nin mutlak değeri küçüktür x artı 2'nin mutlak değerinden. Şimdi bakın arkadaşlar. Burada bir şeyin 2 eksiği 2 fazlasından küçük olmuş. Acaba hangi sayıların 2 eksiği 2 fazlasından küçük olur? Yani çok basit düşünebiliriz aslında. Biz şöyle yazalım. 1. Aynen yazalım. X eksi 2 küçüktür x artı 2. Şimdi burada ne zaman aynen yazarız? X 2'den büyük olduğunda bu şekilde yazarız. X 2'den veya eksi 2'den büyük olduğunda. Çünkü bu da pozitif çıktı. Eksi 2'den büyük olduğunda bu şekilde yazabiliriz. Pardon, 2'den diyeceğiz. O zaman buradan x'ler birbirini götürür. Eksi 2 küçüktür artı 2. Bu daima doğru. Ne zaman doğru? Sonsuza kadar doğru galiba. A şıkkı doğru cevap gibi gözüküyor. Çünkü sonsuza giden başka bir cevabımız yok. Nasıl doğru? Mesela buraya 5 yazalım. 5 eksi 2 3, 5 artı 2 7. Evet. Mesela bunların hiçbiri 5'i sağlamıyor. 5'in içinde barındırmıyor. Negatif sayılar burayı sağlamaz. Eksi 1 yazarsak bu 1 çıkar, bu 3 çıkar. Olmaz. A şıkkı doğru cevabımız. 15. soru aşağıdakilerden hangisi denklemin köklerinden biri değildir? Arkadaşlar basit düşüneceğiz. Şurası bir mutlak değer olduğu için cevabı ya 1'dir ya da eksi 1'dir. Ya 1 ya eksi 1. Eksi 2'yi karşıya atalım. Artı 2 diye. Burası 3. Burası ise 1 olacak. O zaman x artı 3'ün mutlak değeri ya 3'tür ya da 1'dir. Bunun da cevabı X artı 3 artı eksi 3 diye çıkar. Buradan da artı eksi 1 diye. Artı 3'ü eksi 3 diye karşıya postalayalım. Şimdi artı 3 eksi 3 daha 0. Eksi 3 eksi 3 daha eksi 6. Artı 1 eksi 3 eksi 2. Eksi 1 eksi 3 eksi 4. Hangisi kök değil? Eksi 6 kök. Eksi 4 kök. Eksi 2 kök. 0 kök. Ama eksi 3 kök değil. 12. sorumuz kolay bir eşitsizlik sorusu. Arkadaşlar en baştaki kuralımız eksi 2 küçük eşittir x eksi 3. O da küçük eşittir artı 2. Eksi 3'ü artı 3 olarak her iki tarafa gönderelim. Artı 3 eksi 2 daha 1 küçük eşittir x. O da küçük eşittir 5. Toplamlarını istiyor galiba tam sayıların. 1, 2, 3, 4 ve 5. Neydi? Ardışık sayıların ortasındaki sayının terim sayısıyla çarpımı. 3 kere 5 15. C şıkkı doğru cevap. Eşitsizliğini sağlayan x tam sayıların toplamı kaçtır diye soruyor. Şimdi biraz zahmetli olacak arkadaşlar. Buna geniş bir alana ihtiyacımız var ama deneyerek bulalım. Yani daha basit bir yöntem. Mesela en başta 0'ı deneyelim. 0 yazarsak evet 7'den küçüktür. Burası 3 çıkar. 0 sağladı. 1 yazarsak 2, buradan da 2 gelir 4. Eksi 2 artı 2 diye çıkar. 2 yazarsak 4, 2 yazarsak 1, 4, 1 daha 5. 2 de olur. 3 yazarsak 6, 0, 3 de olur. Bakın 3 de sağladı. 4 yazarsak 8, 1 daha 9 olmadı. 4 olmadı. Geriye doğru gidelim. Eksi 1 yazarsak burası eksi 2. Eksi 1 yazarsak eksi 4, toplamları 6 eder. Mutlak değer dışına çıktığı için. Eksi 1 de olur. Ama eksi 2 galiba olmayacak. Eksi 4 eder. Eksi 5 eder. Mutlak değerleri 4, 5 daha 9, 7'den küçük değildir. O zaman bunların toplamı eksi 1 artı 1 gitti. 2, 3 daha 5 olacaktır. Bu şekilde çok daha pratik, basit oldu. 17. sorumuz x sıfırdan küçük, y sıfırdan büyük olmak üzere nedir? Çok basit bir soru. Küçük sayıdan büyük sayı çıkıyorsa sonuç eksidir. Şuradaki eksinin hiçbir önemi yoktur. Direkt sildim. Mutlak değer içerisindeki eksiği anında silebilirim. Hiç problem değil. Şimdi bakın 2x. X'in değeri sıfırdan küçüktü. O zaman bu da eksidir. Arkadaşlar dışarıya çıkarken bu eksiyle çarparak çıkartırız. Eksi x artı y. Bunu eksiyle çarpınca dışında bir daha eksi var. Direkt bunları çarpın. Kurtulun onlardan. 2x. 2x'ten x çıkarsa x artı y olacaktır. Bursa doğru cevabımız.
18 ve 19 son sorularımız arkadaşlar. Kaç farklı x tam sayısı vardır diye soruyor. Şimdi yine deneyerek bulalım. Uzatmayalım çözümü, basitleştirelim. Bakın bu da bir yöntem. Şimdi 0 yazarsak hatta biz daha küçük değerlerden başlayalım. Şunu sağlayalım önce. 2 yazarsak 2, 3 daha 5 onu sağlamıyor. O zaman 1'den başlıyoruz. 1, 3 daha 4. 5'ten küçük. 0 yazarsak 3, eksi 1 yazarsak 2 buraya eşit. Eksi 2 yazarsak 1 olmadı. Bunu sağlamadı. Çünkü 2'den büyük olacak. Pardon arkadaşlar. Şimdi pardon arkadaşlar. Şimdi ne dedik? Pardon. 1 için 4 oluyor. 5'ten küçük. 0 için 3 oluyor. 5'ten küçük. Eksi 1 için 2 oluyor. Burayı sağlıyor. Ama eksi 2 için olmadı. Eksi 3 için kontrol edelim. Eksi 3 için 0, 2'den büyük değil. Eksi 4 için 1 eksi 1 etti. 2'den büyük değil. Eksi 5 için sağladı. Neden sağladı? Çünkü eksi 2 oldu burası. Eksi 2'nin mutlak değeri 2'den 2'ye eşittir. Evet, bundan da küçüktür zaten. Eksi 6 için uygundur. Eksi 7 için uygundur. Eksi 8'i yazarsak burası eksi 5 olur. 5'ten küçük olmaz. Eksi 8 sağlamadı. Sağlayan değerlerimiz 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane değerimiz var. D şıkkı. Denkleminin köklerinin çarpımı kaçtır diyor. Arkadaşlar şuna dikkat edin. Hepsi 3'ün katı. Biz burayı x eksi 3'ü yazdık. Diğerinde 3 parantezinde 3 eksi x diye yazdık. Eşittir 8. Şimdi mutlak değer içerisindeki eksinin hiçbir önemi yoktur. Bunu eksiyle çarpabiliriz. Yani eksi 3 artı x yapabiliriz. Şu ikisi birbirinin aynısı oldu. Yani x eksi 3'ten 3 tane burada, bir tane de burada 4 tane oldu. Eşittir 8. 4'e bölünür 2. X eksi 3 2 ise x eksi 3 ya 2'dir ya artı 2'dir ya eksi 2'dir. Eksi 3 artı 3 diye karşıya geçerse 3 artı 2'den 5 olur. Eksi 2 artı 3'ten 1 olur. Çarpımları da 5 olacaktır. Arkadaşlar hepinize başarılar, iyi çalışmalar.